Arkadaşlar selamünaleyküm. Aleykümselam dedim. Bugünkü arabamız sosyal medyadan da tanıyorsunuz. Van'dan Kars'a, Edirne'den Ardahan'a kadar her yerden bin yüz videosunu ekledik şeye, TikTok'a. Şeyde de var değil mi? Instagram'da da var, YouTube'da da var.
Nereye isterseniz oraya.
Nerede ararsan var. Doğan görünümlü Şahin. Arkaya S altı yüz yazıyor. Kendi S üç yüz yirmi. Arkadaşlar araba S üç yüz yirmi. İzmir'den bunu kazalı şekilde aldık. Bu araba olmaz dediler. Yürümez dediler. Bu arabayı yürütmeniz imkansız dediler. Bir hafta koyduk. Değil mi Şevki? Buraya bana baksana oğlum, millet seni dinliyor ya. Geziyorsun oralarda. Bir haftada yaptık, bitti.
Bir haftaya bitirdik, bitirdik.
<laughs> Sonra ne oldu Şevki?
Sonra patladı. Ne patladı? Şanzıman patladı.
Bir orası patlamamıştı.
Yani bize denk geldi ya.
Arkadaşlar biz şimdi bu arabaya detaylarını anlatmaya çalışacağız. Bunun isterseniz TikTok'ta Cakir Auto hesabı var. Alınış anından, tırdan inişinden, en son boya aşamasından şanzımanının patlamasına kadar, şanzımanın o çubuk var ya Şevki, bana bak bana. Hatırlıyorsun değil mi o? O usta şey makineye takmıştı da çubuk böyle sana doğru gidiyor. <laughs> Arkadaşlar şansımıza W yüz kırkın şanzıman patladı. <laughs> İleri gitti, geri gitmedi. Sağ olsun Kadısan'da bir ustamız var. on tane usta gezdik. En son bizi kabul etti. Şimdi bütün şanzımanı A'dan Z'ye söktü, dağıttı, yeniden topladı. Şimdi balatasını malatasını değişti.
Umut o da şanzıman Birol abi. Bak yüz kırklardan anlıyor.
<laughs> Fazla bir ol abi çekti. Reklama ihtiyacı yok, başı belaya giriyor. Yok, bunu şey için yapıyoruz abi, satarken kafamız rahat olsun diye. <laughs> Neyse, arkada bir plate'ler kalmış, onları bekliyoruz. Onlar da gelsin. Şevki on gündür video atamıyoruz arabadan. Moralimiz bozuldu.
Şanzımanımız böyle kıbleye doğru dönünce
Evet. Yakında inşallah devam edeceğiz.
baş aşağı
O kol otuz lira olarak girdi arkadaşlar. <laughs> Sıfır şanzıman. Şimdi arabanın detaylarını anlatalım. Bu arabalar yüz elli liradan başlıyor. İnternette var değil mi Şevki?
var.
üç senedir orada bir otoparkta şeyin kenarında duruyor. Biraz yamulmuş. bir milyona, bir buçuk milyona kadar aynı araba, aynı kasa var. Bu arabada o efendim sen çok istiyorsun, sen az istiyorsun diyen şakacı. Lütfen gitsin Ege'ye alsın. Değil mi bu?
Aynen.
<laughs> Kamera arkasında İbo var. Bizim bu arabamız arkadaşlar S altı yüz donanımında en üst donanım, yani doksan dört yılında eğer Mercedes W yüz kırka S serisine bir şey koymuş da buna koymamışsa araba bedava. Öyle değil mi?
Evet. Çatı yok ama.
Abartmayalım, belki bir şey olur.
Çatı yok.
<laughs> Makamdan çıkmış arkadaşlar.
Makam. E, çatı yok diye yani bahanemiz o. Makamdan çıkmış.
Makamdan çıkmış. O da şeyin yalanıydı oğlum.
Kim o?
Uğur'un makam arabalarında çatı olmaz değil.
Uğur mu?
Sen dedin değil mi?
Sunroof olmaz diyordum ben.
Sunroof ol. Çatı var diyor.
Tamam, sunroof çatı düştü da.
Şimdi arkadaşlar.
<laughs> Çatı kapağı yok.
Bu,
<laughs>
bu arabanın kazasını bir anlat Şefki.
Evet.
Ama ondan patlattı.
Ben kafayı kapatacağım.
Patlattı işte.
Eski sahibine ulaştık. Ne dedi?
Tırın altına girdim.
Kavşakta tıra vurdum dedi. Tırı binaya soktum dedi. Öyle bir kaza yapmış. Galiba ailesi de içindeydi. Allah'tan bir şey olmamış. Bu arabanın şu şuraya böyle toplamıştı arkaya doğru. Çamurluğu, kaputu. E bir çamurluk bunun çamurluğu mu?
Yo, onun çok.
Ha, bu da orijinal. <laughs>
Fazla bir şey yok. Şasede hiçbir şey yok. Sadece pod, sadece podyeyi katlamıştır yani.
Şase gitti demiştik biz ama. Arkadaşlar oraları buralara koyamayacağım ama birkaç tane kazalı resmini koyarım. Videosundan da bir tık yaparız. Şevki koy şuraya bir yere bir tane.
Tamam kodum.
Şevki, Kadem ne oluyor? Bana da bir anlatın bakayım.
Kafada sağa sola dönme bile yok. Bak. Aynı yere tutuyoruz, aynı yer.
Anlat, anlat abi.
Şimdi
Doktor Bey anlat.
Hassas metrede ölçtüğüm zaman kafada dönüklük ya da basıklık olduğu zaman nereye baz aldıysan oraya eş duruyorsa dönük değildir.
tamam. Camın dibinden buraya alıyorsun.
Camın dibinden
Tut orayı Şevki.
buraya hesapladığın zaman
Diğer tarafa geçiyoruz. Birebir aynı. Hiç kayma, sapma, şaselerde oynama yok o zaman.
bu hasara hiçbir şey olmamış.
Hay maşallah. O zaman ne oldu? Sadece bura mı Yunus diyorsun abi?
Sadece
Üstten basma var.
Abi üst podyeyi bozmuş.
Podye basmış.
Çamurluğu tutan saç bozulmuş yani.
aynen öyle.
Zaten bu arabanın buradan pek bir şey yok.
Maşallah maşallah.
Kaput burayı bastı.
Ya dışarıdan baktığın zaman da hiç yamukluk görünmüyor.
He ya. Ama benim kafamı şu şurası şey yapıyor mesela.
Abi burası çamur şu.
Ama burayı algılayamıyorum.
Yok yok bir şey. Koydun mu? Allah belanı vermesin.
İzleyin.
<laughs> Neyse. Tam detaylarını, bütün her şeyini, civatalarına kadar çekmişiz arkadaşlar. TikTok'tan takip edebilirsiniz. yüz tane video var orada. Biz şimdi neyi değiştik? Çamurluğu değiştik, kaputu değiştik. Onu da nasıl değiştik kardeşim?
Çıkma aldık. Gittik Ankara'dan.
İsmail Usta'dan.
Müthiş bir parçacımız var orada, İsmail Usta.
Buradan selam olsun İsmail Usta'ya.
Arabanın üstünden böyle tuttuk. Tuttuk Muhammed.
Kaputu tuttuk abi.
Öyle tuttuk.
Götür.
Aldık.
Bir de bir de kaç kişi gittik?
Getirdik koyduk üstüne. <laughs>
Baskın yaptık oraya ya.
Yedi kişi mi?
Yunus, Ali, Nazım, ben, sen. Çok güzel olmuştu. O gün harikaydı. Onu da buralara bir yere koyalım. Kısa bir videosunu. İsmail Usta'yı yakaladık Ankara'da Allah'tan. Arabanın bütün parçalarını bulduk. Hepsini tek tek tertemiz verdi bize.
Eyvallah. Güle güle kullan.
Fiyatlar da uygunmuş, Allah razı olsun. <laughs> Ali'ye baksak herhalde on lira uygun ne alacaktık ama Allah'tan.
Abi daha arabaya binmedi.
Yok, binecek işte.
Arabaya biner misin?
Pazarlık bitti, geç artık kalabilirsin.
Hangi araba? Hangi araba?
Bunları da bir çek ya.
La adamları kopardın hala diyorsun ki arabaya binmedin diyor.
Sen olmasan daha çok koparacaktım ama.
Öyle mi?
Sayende yani biraz daha az kopardık.
Reis hakkını helal et.
Helal olsun abicim. Güle güle kullanın.
Elimiz kaçıyor, görüşürüz.
Yolunuz açık olsun.
İsmail,
Sağ ol, Allah razı olsun.
Eyvallah.
İsmail kardeşimizi tavsiye ederiz yani.
Her zaman beklerim.
Gelip malzemenizi alabilirsiniz.
yüz kırk diyorsan Ankara'ya geleceğiz.
Görmeden de malzemeyi alabilirsiniz yani. Sipariş verin. Garanti.
Dükkanı da çekelim abi.
Efendim?
Tamam abicim. Yolunuz açık olsun. Kendinize iyi bakın. Eyvallah. Hakkınızı helal edin.
Sen de helal et.
Benden yana helal olsun. Eyvallah. Görüşürüz.
Söyle şimdi daha söyle. Ankara'ya nasıl gittik, nasıl aldık? Facebook gruplarına girdik arkadaşlar. Bu parçaları aramaya başladık. Hatırlıyor musun şef? Bostancı'ya bir indik. Şimdi kendimize güveniyoruz. Pertçiyiz ya. Her parçasını buluruz. Sorun yok. Hasta olacağız şimdi. Gittik Bostancı'ya, sadece fanların ikisini bulduk. Onların da kanatları yok. Eyvah dedim.
Kaputunu bulamadık.
Allah belamızı verdi. <laughs>
Arıyoruz arıyoruz kaput yok. İsmail abi bize Allah gönderdi. Bizi de Ankara'ya gönderdi.
Facebook'tan yazdık gruba.
Oradan gittik aldık hepsini topladık.
Neyse.
Hepsini sökme böyle söktük, vidalarından taktık.
Çalışan arabanın üzerinden. O gün hurdaya çıkarmışlar onu bir gün önce.
Hiçbir şey.
Aynı arabayı.
Evet.
Gittik radyatörünü, fanını, kaputunu. Ali bitir bitir diyor ya. Fuzuli konuşma donduk diyor ya.
Ha ha ha.
<laughs> Arkadaşlar şimdi arabamız ne? Arabamız W yüz kırk. dört yüz seksen binde, doksan binde olabilir, şaşırdım. Kaç bindeydi şey?
dört yüz seksen.
seksen binde. Arabanın motoru daha eski sahibinden aldığımız bilgilere göre geçen sene Kayseri'de sıfır yapılmış. Sıfır yapılmış hem de nasıl? Onun da videosunu koyayım. Bu, bu video çok video koyacağız herhalde. Şef, biraz uzun olacak, kusura bakmayın.
Telefonu, telefonu böyle koyduk ya motorun üstüne.
Telefonu motorun üstüne koyuyorum motor çalışırken.
Ya on beş santim var.
Kaputu açıyorsun, dikine böyle koyuyorsun.
Özellik olarak hiçbir şey.
Araba çalışırken dik telefon yıkılmıyor.
Mercedes'in motoru. Herkes sigara kor.
Cep telefonu tikine duruyor arkadaşlar. Motoru yapanın eline sağlık. Kayseri'de yapılmış. Motor böyle çalışması lazım. Bir şey yok bak. Bir eskimiz söylemişti bize, sigarayı koyarsın Mercedes motoruna yıkılmıyorsa motor on numara. Bu motor on numara.
Abi çalıştıralım arabayı bir görelim o zaman. Çalışma.
Çalıştıracağız, acele etme ya.
Öyle mi?
Bir şey donsun böyle.
Hem hasta olacağız diye hem de, de duralım diye ya.
Abi o araba sana seksen lira.
Seksen. Hayırlı olsun baba.
Alıyorsun.
Alıyor, alıyorsun.
Alıyorsun.
Arkadaşlar motor süper. Şanzıman zaten elimizde patladı. Şanzıman süper. Kasayı zaten görüyorsunuz. Bizim Arsinli bir arkadaşımmış bundan öncesinde.
Allah'ını seversen abi abi bak ya. Sadece bak.
Hadi bak.
Başka bir şey yapmana gerek yok.
Lastikleri çıkma aldık taktık. Ama kurşun geçirmez lastikmiş. Mermi atıyorsun lastiğe patlamıyor. Ama yumuşak. Niye böyleyse anlamadım ya. Enteresan. Pamuk gibi bir araba.
Araba ne dedik arkadaşlar? En üst donanım. Böyle bir şey.
Sen öyle değilsen öyle değil.
<laughs> Ulan yalan mı diyorum? Bir aydır bununla uğraşıyoruz. Arabada nikelajı bilmem nesi. Bu doksan beşte mi makyaj yiyor bu kasa? Yunus sen şey Ali anlarsın.
Ali bilir.
Abi doksan sekizde yiyor ya.
doksan sekizde makyaj yiyor ama bunun üç yüz sel var. Bir de S üç yüz yirmi var.
Ha şey. Evet.
Yani S başa geçtiği zaman bir tık makyaj yiyor.
Evet.
Oynayın uşaklar.
Ama arabanın boyası muazzam.
Ya bizim Mustafa abi bu Şefki'ye kızmıştı.
Hakikaten muazzam bak.
Boyacı Mustafa abi hatırlarsınız Kademoto'dan.
Buralar boyamadı, şurayı boyadı ama gerçekten.
Önemli değil. Sen lan dedi daha iş yapmam bezdim senden dedi. Dost kalalım iş yapmayalım. Olmaz mı olmaz gitti Mustafa abi aldı kucağına koşa koşa götürdü. Gene kandırdı. Ama adam arabayı bir boyadı. Ön üç parçayı, tamponu.
Kapılara da girdi. Renk şey yapmasın diye.
Nereye girerse girsin bunu yeter ki boyasın ya. Her yerde boya var arkadaşlar. Ön iki parçayı biz değiştik. Arkalarını değişti mi diye bakarsak bakmıyoruz. Şimdi o zaman gel içine geçelim.
Bir etrafını dön ya.
Arabamız yarım makyaj.
Bir arabanın etrafını bir dön.
Kameraman daha içine girmemek için bir dünya işimiz var. Vakumlarımız var. Elektrikli aynalarımız var. Çift camlarımız var. Sarıl bağlı diyorum Şevki. <laughs> Ali istersen içine otur ha.
Ben üşümüyor musun?
Şevki. Bizim oftan uşaklar aradı. Diyorlar ki bu Şevki'nin senden çektiği nedir? Allah'ını seversen Şevki Şevki.
Video başlıyor şöyle. Şevki. Lan ne oldu?
<laughs>
Şevki. Şevki demekten ağzı kurumadı ya.
Kurumaz.
Seni seviyor demek ki arkadaş.
Şevki, bu arabanın içine nereden başlanır sence?
Şevki. Şoför kapısı.
Ya Allah'ını seversen.
Yanlış.
Öğretemeyeceğim seni. Bu arabanın arka sağ kapıdan başlanır. Bu araba ne için üretilmiş? Drift için üretilmemiş. Makam için üretilmiş.
Benim için mi burası?
Tabii ki senin için. O iri şeyi tamponu koyacak yer yapmışlar bu an.
Şu anki resmi çok güzel. Arabanın resmini görüyor musun? Nasıl güzel görünüyor.
Aynen.
Çok mükemmel görünüyor şu anda var ya.
Bizi duymuyorlar değil mi abi?
Ha bu seccadeleri arkaya koydum.
He?
Bizi duymuyorlar değil mi?
Duymuyor. Onlar duymuyor.
Gel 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 gel.
Kap.
Bir göster oralara bakayım. Ha kolçağı indir.
Al abi bak. Allah'ın öyle bunu koy.
Kolçağı indir kolçağı. Ya gel abi böyle yanıma gel de oradan karanlık olmasın.
Evet, karanlık çıkıyor abi, doğru.
Arkadaşlar arabanın bir iç döşemesine bir bak. Hiçbir deforme yok. Şu halısına bir bak. Hiçbir yeri dökülmemiş. Şu kaliteyi bir gör. Burada arka koltuklarda ısıtma var. O tarafta da bu tarafta da. Cam düğmesi. Buradan şunu ileri çektiğin zaman ön koltuğu hareket ettiriyorsun. Geri çektiğin zaman arka koltuklar hareketli yatıyor. Kafalıklar mafalıklar. Bu ön koltuğun kafasını bile buradan kaldırıp indirebiliyorsun.
Başka bir yere indirdik şu an. Ha, arkaya
Kakar mı?
Kaka.
indirdik. <laughs> Her zaman kalkmaya çok soğuk var kanka.
Kakar mı?
Arabada vakum kapılar, hepsi vakum kapı. Hepsi çalışıyor. Bunu da göstereyim.
Şuraya bir gelir misin? Uğur'cum.
Uğur'cum arkasına da bir bak. Ara sıra konuşuyor, yakala onu.
Şuna basıyorum.
Basıyorsun. Çıkartıyor.
Buradan çıktı. Açıyorum. Şöyle bırakıyorum.
O kadar değil şef.
Kapanmadı.
<laughs> Kapanmaz tabii.
Kapanmadı. Aha kapandı. İçeri.
Arkası da vakum. Elektrikli anten zaten yetmiş modelinde de.
Beni rencide etmek için elinden geleni yapıyor.
Araba değil mi?
Ne yapacağını sen?
Arabada elektrikli katlanır ayna var arkadaşlar. Geldik ön tarafa. Ön taraf iki tarafta hafıza. Şu koltuğun şu oynamaya bir bak. Normalde rekore koltuk vardır. Bak bunun komplesi ayrı oynar. Altı ayrı oynar. Taban ayrı oynar. Yani hareketli koltuklar var tabii ki ama robot koltuk, tam robot koltuk başka bir şey. Bu karanlık değil aslında ha. Normalde çekiyorsan karanlık görünüyorsun.
Evet, olabilir.
Ekran şey. Maunların hiçbirinde deforme yok. Şu olay biraz dandik, oradan bir burada bir işlem yapsak bir şey olmaz. Düzelir. Arka koltuk başlıkları bilmem neler. Araba götten beş miydi lan Şevki? Nasıl değdiler o şanzımana?
İstanbul.
Bak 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 ne yedi Şevki, gördün mü?
Daha markası da dandik ha.
Şuradan da yanaşabilirsin ona istersen ara sıra.
En sevdiğim özelliği.
Şu koltuklara bir bakın arkadaşlar. Şimdi bunu biraz uzaklaştıralım. Hiçbir yerinde deforme yok. Normalde çatlak olması lazım, kırık olması lazım. Şu koltuk şişirmeleri Mercedesçiler bilir. Çalışmayan bir şey yok arkadaşlar. Hakikaten her şeyi çalışıyor. Bu, bu kapı döşemeleri de çok güzel. Sadece şu aynanın olduğu yer var ya, öbür taraftan ben geleyim. Üç dikiz aynası. Oralar biraz hassas. Zamanla biraz sertleşmiş. Mercedesçiler gene onu da bilir. Şu malzemeler biraz sertleşmiş. Başka hiçbir şey yok. Bir marşa basayım. Şevki'yi çek, Şevki'yi.
Çekiyorum abi.
Dijital klima var arabada. Webostomuz var arkadaşlar. Şanzımanda seri mod var. Şunu bir göster kardeşim bak. Ayna modu bak. Bu arabada ben ilk defa gördüm. Bu kadar yıllardır arabalı satarım. Bu ayna kolunu ortaya getiriyorsun. Buradan elektrikle dönüyor.
Elektrik iç dikiz ayna.
Elektrikli dikiz aynası. Bütün düğmeler, müğmeler her şey var.
Elektrik kesilirse ne olur?
Jeneratör çalışıyor Şevki. Motoru gösterelim mi? Bir teyip koymuşuz ha. Ayıp da rezillik yani. <laughs> beş yüz liraya aldık onu. O günü kurtaralım diye. Onu bulamıyorum.
Sıra. <laughs> Arkadaşlar ben motor yıkamakta hastayım. Bayılırım motor yıkamaya. Şevki etme der yıkarım. Cesaretliyim. Ama buğa cesaret edemedim. <laughs> Yemedi yani. Arabada o kadar kablo var, o kadar elektronik var ki. Bugün şeyi açtım şurayı. Şunun içinde eski diskler vardı. Hatırlarsınız belki biraz yaşı geç eski olanlar. Böyle eski bilgisayar hard diskleri gibi. Yaklaşık on tane beyin var bunun içinde. Böyle soketli, kalın kalın. Yani dokunamıyoruz, kusura bakmayın. Şevki arabaya bir gaz verir mi?
Kayış ötüyor.
Kayış olsun, bir şey olmaz. Motorun sesini bir dinlet arkadaşlar. Ha, ben dinletmem lazım.
Vereyim mi?
Ver bakayım. Basılı tut. Yavur bak, çıkacak yerinden onu.
Yeter mi?
Yeter.
Ha?
Motorda da ne yaptık? İçeride bir şey yok. Oo, panda açtık saniye lan. Güzel. Bütün kapaklarını mapaklarını bulduk.
Arabamızın, arabamızın fanı var, fanı da açar yani. Hiç tereddütte olmayın yani.
Burası çok kirli, buraya kapatayım ya.
Bak şaka yani işin şakası bir tarafa, araba muazzam bir araba.
Ali belki duymuyor.
Ali'nin Ali'nin şu tespitleri var ya.
Arkadaşımız Ali, tercüman ediyorum. Tercüman ediyorum, onu göster.
Araba muazzam bir araba.
Onu göster, göster.
Alan pişman olmaz bu arabayı.
Yanaş, Ali'ye yanaş da sesi duysun.
Almayan geri getirsin.
Sen Ali'yi göster, ben onun yerine konuşacağım.
Geri alırız.
Ali diyor ki, Ali diyor ki bu araba muazzam.
Kimse almazsa abim alır geri.
Yunus abime sesleniyorum.
Ali dediğimiz bu. Bu arkadaş.
Yunus abi, bak bu ağzını oynatma.
Ağzını oyna.
Yunus abi, bu arabayı alman lazım.
Abi sakın bu arabayı alma.
Alman lazım.
Abi sakın bu arabayı alma.
Gel. Onu kimse duyamaz ne de olsa.
Duymuyor musun lan beni?
Başka neyini çekmek istersin kardeşim?
Duymuyor ki.
Şuradaki halının kalitesine bak.
Getirden ya.
Şu karşıdaki halının kalitesine bak.
Bu, bu arabalardan gel, böyle bir araba bulamam.
Koltuğu geri alalım.
Gerçekten bulamam.
Aa, tespih orada. Şevkin tespihi orada.
Böyle bir şey.
Aha benim tesbihimi.
Aha tespihi buldu.
Allah'ıma şükürler olsun ya. Tesbihimi buldum ya.
Tespihi de bulduk ha.
Tamam.
Allah Allah.
Demek ki bu işte şey var ya. Bereket.
Hayır. Paspasları dahi orijinal arabanın.
Hakikaten öyle.
Tıraş ol.
Sonradan koymuş olabilirler ya.
Şurayı bir daha açıp gösterelim abi. Muhammed abi. Zaten bunun esas yeri burası.
Arkadaşlar donanım, donanımı komple göster.
Camları çalışayım mı?
Her şey çalışıyor. Şu camları bir göster. Çift cam var.
Baba çift cam.
Bunları herkes şey zanneder. Bu taraftan daha rahat görürsün.
Camlar da parlak ha.
İçini görme kimse imkanı yok. Yeşil cam var zaten. Bunu zırhlı zanneder insanlar ama zırh mıh değil bu arkadaşlar. Tamamen yalıtım için yapılmış çift cam. Başka hiçbir şey değil yani. Hatta çekici, abi bu araba zırhlı bizi mahvettin dedi. beş tonluk arabaya biz nasıl getireceğiz dedi İzmir'den.
Tavanlarındaki lambalar da son normal.
Tavanlar kendi kapılar açık diye yanıyor.
Evet.
Deforme yok arkadaşlar bak. Şu yaştaki bir araba normalde benim pijamanın lastiği gibi olması lazım ama deforme yok. Kolçakta ne vardı burada? Dolap molap yok. Ama bardaklığı var. Elektrikli koltuk başlıkları var. Kalkarken zorlanıyor, yatarken rahat yatıyorlar. Yaşına göre. Şevki nereye gidiyorsun Allah'ın seversen? Video çekiyoruz, adam gidiyor. Vuracak arabayı abi.
Şu dönüşe, ahenge bakar mısın ya? Maşallah ya. Maşallah. Heh.
<laughs> Dişlere bak. Orijinal ana dişidir bu ara arkadaşlar. Bunların cinsi yok.
Kapak atmış mı başkan?
Bunların cinsinde diş sorunu yok. Maşallah subhanallah. Kuşun kopacak çenesi ama
Şu dönüşe bir bakar mısın başkan? Maşallah.
Tüm arabanın fotoğraf çekimi yapın burada.
hala dönüyor.
Plakaya bak be.
Plakayı sonra söyleyeceğiz. Plakayı karıştırma. Ha böyle tikine gel Şevki. Gel bayağı gel bayağı gel. Arkadaşlar buradan Bakanım Süleyman Soylu'ya bir mesaj göndermek istiyorum. Değerli bakanım, senin köyün az arkasındanım ben. Ha bu ne de Allah'ını seversen ya. otuz dört Fethullah Gülen yüz yirmi yedi. Bizim Sancaktepe,
Ha bu hiç yakıştı mı?
Sancaktepe, İstanbul Sancaktepe bu plakaya bu ara veriyor. Her taraf Fethullah Gülen olmaya başladı.
Biz arabayı aldık, yola çıktık, bir baktık ki plakaya, ruhsata. Yoksa geri dönüp şey yapacaktık ama uzaklaşmıştık yani.
Mecbur bunun önünü böyle kapatacağız. Bir de şimdi bunu değişmemiz için ikametimizi başka bir yere almamız lazım. Başka türlü değişmiyor.
Evet, otuz dört plaka aynı mevkide değişmiyor.
Amele sumuğu gibi üstümüze kaldı.
Ne yapacağız şimdi bu? Bir de bu arabayla her gittiğimiz yerde çevirmeye takılacağız bu plakadan sonra.
Oğlum ben Bakan Soylu'ya konuşuyordum. Sen şimdi bozuk atarsın adamı.
Kim?
Buradan Bakan Soylu'ya mesaj atardım ben.
Ha, Soylum.
<laughs>
Ne oldu? Özür dilerim.
Silivri soğuktur.
Gerçekten emniyetin buna bir şey yapması lazım yani. Bu, bu olmaz ya. Ha şimdi yok ya, tamamen adamın hemen aklına geliyor. Delinin bile aklına geliyor. Ulan o Fethullah Gülen yazar diye plaka. Neyse. Arabanın şöyle bir hatlarını gösterebilecek mi kardeşim? Böyle yandan, yakından.
Hatları özellikle benim Veysel'ime gelsin. Ofta. Albayrak oto, boya kaporta. Hat konusunda ondan çok şeyiz biraz. Özel aramızda bir durum var.
Benim hattıma da
Şevki'nin hattına da bak.
Geliyorum.
Arabanın ışığı görünmüyor bak yani. Allah'ım da bu Uğur'u var ya, hat çekme fikri yarattı bize. Uğur'un videosunu bir çeksene nasıl hat çekiyor. Yana.
aynı öyle. Aynı öyle. Bırak bana.
Yan çek. Instagram atma. Hala çekiyor. <laughs>
<laughs> Elim ayağım dondu.
Devam et.
Bugünkü kameramanımız Uğur. Şevki bunun egzozundan duman çıkar.
Ya ne çıkacak?
Aha, başka ne çıkacak?
Oo, Yıldız'a kadar gittik.
Tepeye çık tepeye. Dön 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 yukarı yukarı.
Tamam, Yıldız'a kadar gittik de.
Tepeye çıkmanın kolayı da var kardeşim. Bizi böyle...
Oo, sen, sen beni nasıl bir zor duruma soktun ya. Evet.
Ah, aleti iyi tut.
Evet, evet. Arabanın üst hattını gösterelim.
Lan nereye çıktın öyle?
O zaman ne yapıyoruz Şevki? Kapanışı yapalım.
Evet. Konuşun bakayım.
Hayırlı olsun.
Yüksekte konuşun.
Hayırlı olsun. Allah belamızı versin. seksene.
seksene hayırlı olsun.
Allah be.
Arkadaşlar bu arabada hakikaten acelemiz yok. Derdimiz bunu böyle arkadaşlarla beraber binmekti. Bunu başımıza bela eden Yunus.
Yunus Özgen.
Yunus Özgen. Ha buraya resmini koyalım.
Google'a yazın çıkar hemen.
Resmini ha böyle koyayım mı sayfanın ortasına?
Bay Garaj.
Ha böyle ha, ha ortaya konuyor ha böyle resmi.
Sayfaya koyacağım. Ama Allah'tan aldık. Herkes bu zevki tatması lazım.
Kesinlikle.
Bir alan pişman, bir almayan pişman arkadaşlar. Ben sana sorayım, sen anlat. Yalan demezsin. Ha bu kadar sakalım. Araba arkadaşlar aldık. Parçaları nasıl bulduğumuzu da söyledik. Bulunuyor yani. Ankara'da İsmail Usta'da var. Onlar olmasa gidip şeyden alıyorsun, Gürcistan'dan. Ama elektronik konusunda ne sıkıntı yaşadık?
Hiçbir şey yaşamadım.
Arkadaş bu oldu şizofren ya. Hiçbir şey hatırlamıyorum. Anamız ağladı, bütün kapıları gözlük. Aman bu arabaya ben kapıya götürme diye adam.
Ha usta olarak.
He.
Ha usta olarak kimse kapısını almayın. Ama arabaya hiçbir şey yokmuş.
Arkadaşlar kaza olan yerde kablolar kesilmiş veya sürtünmüş.
Almanya'yı. Almanya'yı.
Birkaç tane kablo ezilmiş, kesilmiş. Abi araba gaz yemiyor. Yürüyor ama gaz yeme yok. Gittik Ümraniye'deki bütün ustaları gezdik. Ya abi ben anlamam. En samimi ustamız kim buradan? Aziz. Gözün kör olmasın Aziz.
İbo, İbo sen de gir içeri üşüme.
O da kovdu bizi.
Bakmadı.
Bakmadı. Bu arabanın derdi o. Ustasını bulduğun zaman Allah razı olsun karşıda bir arkadaş var. Biz oraya gitmedik bile.
Buradan sekizliye koyduk, gönderdik. Adam kabloları buldu, yaptı, artık beynine girdi. Ne yaptıysa bin yedi bin lira para aldı bizden ama araba bok gibi oldu, jilet gibi oldu. Tek derdi bu arabanın bu arkadaşlar. Ustasını bulacaksınız. Ha, ustasını bulmak da nereden kolay? Bu arabanın sevenleri bir araya gelmişler, gruplar oluşturmuşlar Facebook'ta, <laughs> Instagram'da. Birbirlerine gerçekten yardımcı oluyorlar. Biz de bu arabayı onlar sayesinde topladık. Allah hepsinden razı olsun. Arabanın geçmişinden civatasına kadar herkes her şeyini biliyor. Buradan zaten anlatıyoruz ama bu arabayı zaten tanıyorlar. Bu arabayı alacak adamlar da Türkiye'de belli.
Trabzon'a mı gidecek bu araba?
Trabzon'a büyük bir ihtimal gidecek. Bizim Of'tan Albayrak kardeşlere bu arabayı kaptıracağız. <laughs> Sever.
Allah'ını seversen abone al.
<laughs> Kurtar bizi.
Biz ticaret yaparız. Yani bindik onu biraz. Zevkini aldık. Al biraz da sen bin onu.
O sever böyle araba. Bunun eski kasasına binmiş.
Evet.
Ama onda da öyle bir şeytan tüyü var ki. Bunu alsın. Eline durmaz. Bırakmazlar onu ona. Güzel araba buldu hemen gidiyor.
Öyle öyleydi.
Neyse daha acelesi yok. Durum bu arkadaşlar. Eğer bu arabayı böyle her gün koşturayım, iş yapayım, bundan bilmem neler yapayım diyeceksen almayın.
Öyle bir araba değil.
Bu arabanın araba, o işin arabası değil. Bu arabayı hafta sonları bineceksin. Veya işin var. Evimde bir araba dursun adam gibi. Bugün kalkacağım, köyüme gideceğim, memleketime gideceğim. Her işini görür. Hiçbir sıkıntı çıkarmaz sana ama elin hep üstünde olacak yani. İşi bileceksin. Böyle işimi ustaya bırakayım, bilmem ne olsun, bu iş bitmez. Başka demek istediğim bir şey var mı kardeşim?
Yok şimdi.
Su akan araba iyiydi.
Bize de öyle öğret.
Evet.
Egzozdan su akan araba motoru iyiydi.
Motor iyidir. Havadaki oksijeni alıyor, suyu ayırıyor ondan. Akıcını geri.
Evet.
Başka arkadaşlar diyecek bir şeyimiz yok.
Üşüdün mü? Hadi dur. Ha?
Kıçım, kıçım döndü diye. Arkadaşlar Sefa Tepesi'ndeyiz. Burası çok soğuk. Geçen hasta olduk burada. Gene olacağız. Bizi dinlediğiniz için teşekkür ederiz. Ama biraz yaklaşsan bize iyiydi ya. Uzaktan kabak gibi çıkıyor. Vakit ayırdığınız için teşekkür ederiz. Sen de teşekkür etsene ya.
Kanka o değil de ben çubuğu taktım mı? Ha, takmışım.
Çubuğu, çubuğu takmış. Kendinize iyi bakın.
Bizle kalın.
Beğenin bizi. Allah'ını severseniz hala bin aboneye çıkamadık ya.
Abone olun.
Gerçi YouTube'dan bir beklentimiz yok ama güzelliğine YouTube'da orada burada bizi görenler ha bu ne anlatıyor, bu kafaya mı yemiş, ne o de bu derken Cakir Auto bir şekilde tanınmaya başladı. Bir yerlere gittiğimiz zaman o seni bir yerde gördüm diyorlar. Hoşumuza gidiyor. Abone olmayı, beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın. Hoşunuza gitmeyen bir durum varsa alttan yazın. Ama küfür demeyin bize Allah'ı seversen. <laughs> Kendinize bakın.
Abla ne anlatıyor diye.
Zaten öyle değil de.
Ha, abla ne anlatıyor? Ha, deme.
Buradan Veysel'e selam söylerim.
Deme.
Özel senin bu videoda olmanı istedi.
Selamun aleyküm.
Bu videoyu Şevki'yle çek dedi. Şevki de rahat bırak dedi ya.
Yani beni Allah'ını seversen bir rahat bırak. Biraz da beni konuştur lütfen.
Konuşmayasın ki.
Konuşturtamıyorsun ki beni ya. Ben konuşamayarım zaten. Bir de araya girdin mi konuşamayarım.
Arkadaşlar görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Millet özür diliyoruz. Bu kameranın mikrofonlarını ayarlayamadık. Bluetooth mikrofonunu ters takmışız. Onun için ses biraz dandik gibi videoda. Görüntüde birkaç yerde siyah çıktı ama zaten biz öyle çok profesyonel değiliz. Maksadımız arabamızı anlatmak. Bizi dinlediğiniz için tekrar teşekkür ederiz. Kendinize iyi bakın.